Bugün sizinle birlikte PUBG videosu çekeceğiz.
Ve ben de varım.
Yanımda arkadaşım var. Hadi biz oyuna başlayalım.
Arkadaşlar biz yeni yeni başladık YouTube çekmeye. Bu ilk videomuz. Tanıtma videomuz arkadaşlar. Bu videoda birazcık tanıtacağız kendimize. Şu an oyuna giriyoruz.
Oyuna girince kadar ben azıcık kapatayım videoyu arkadaşlar. Tamam arkadaşlar, geri döndük.
Girdik. İnternet açılmış. Bilmem ne ya. Şey izle, şey izle. Onun yanına git. Şey. Hemen yakında vardı ya.
Gördüğünüz gibi bu benim bir arkadaşım.
Benim arkadaşlar. <clears throat> Gel gel.
Neredesin? Ah, buradasın. Bak vururum ha, kaçma. Kaçma, döveceğim.
Bak şöyle şu tarafa gel. Bak şuna bas.
Bastım.
Bak şimdi izliyor. Ama X'e bas, X'e. X'e. Oyuna giriyoruz.
Başladık.
Şu an ben seni takip ediyorum.
Nereye atlayalım?
Bence.
Tamam, ben işaretledim ya.
Evet, bence de orası.
Orası iyi ya. Ölmezsek iyidir.
Arkadaşlar biz şu an kendimizi hiç tanıtmayacağız. Biraz utanıyoruz. Dur arkadaşlar, siz kapat da ya rahatsız etmesinler diye.
Bir dakika ya. Kapattım sizi rahatsız etmesinler diye.
Arkadaşlar ve bu kanalda ikimiz videolar çekeceğiz. PUBG videolar, oyun videoları çekeceğiz. Kanalın adı Oyuncular. İki kişi olduğumuz için.
Başka bir oyun videosu istiyorsanız yazın bize, oynarız.
Arkadaşlar yorumlara yazın. 3 like'ı geçerse ikinci bölüme geliyor. Bu birinci bölüm. 3 like'ı geçerse yeni bir <laughs> geliyor.
PUBG bölümü.
Evet. Ya geçmese de bakarız, bir şeyler çekeriz ya. İki adam atladı. 4 adam.
Şu an böyle biraz garip konuşuyoruz.
Şu an 4.
Çünkü ilk defa video çekiyoruz, o yüzden.
Evet, iki tane.
Ay düştüm.
Düştü de çok adam atladı oraya. Gördün mü?
Hayır.
Kurtaracağım.
Lan adam var.
Sen adam değil misin?
Evet.
Sensin aç. Ya zeka ya.
Evet ya. Arkadaşlar gördünüz mü?
Arkadaşlar biz ikimiz çok zekiyiz.
Zeka küpü ya.
Bravo. İnsanlar bu zekamıza hayran kalıyor. Hani. Tabii tabii. Küfür yok arkadaşlar, küfür yok.
Burada birisi mi var? Yok.
Burayı tıt koyalım.
Az önce burada birisi vardı arkadaşlar. Nereye gitti bilmiyorum.
Ben biliyorum.
Nereye gitti ya?
Ben de bilmiyorum.
Nasıl fake atıyorum. Arkadaşlar ikimiz de şu an çok heyecanlıyız. Çünkü ilk YouTube videomuz.
İlk YouTube videomuz olduğu için biraz öyle garip konuşuyoruz.
Arkadaşlar bir de şimdi küfür etmeyin yorumlarda. Çok bet olmuş falan filan diye. Çünkü yeni tabii bet olacak. Biz yeni video çekerken YouTuber'lara hani yeni video çekerken siz de öyle olmuşsunuzdur. Çok heyecan basıyor arkadaşlar. Ne dediğimi de ben de bilmiyorum. Ama siz gene küfür etmeyin.
Vallahi arkadaşlar görüyorsunuz, yeni başladığımız için böyle çok garip konuşuyoruz.
Evet, napravo gördüm.
Çünkü
Ey tepeciz. Ee, ben buraya boşuna çıktım. Hiçbir şey yok.
neredesin?
Tepeye çıktım. Atlasam ölürüm.
Burada birisi var. Oh.
Atla atla.
Nerede bu ya?
Ay.
Ha, botmuş. Hadi gerçek gelsin ya.
Aa. Ama ben silah bulamadım. Neden silah bulamıyorum?
Valla ben iyiyim, bende var silah.
Arkadaşlar şu an benim sesimden geliyor. Ben ya. Vallahi yok.
Hoppa.
Aha araba.
Çok adam var.
Arkadaşım ben teşin geleceğim.
Şurada çok fazla adam var. Lan.
Ben bekle gidiyorum arabaya. Alacağım arabayı, geleceğim hemen.
Yanıma gel hemen. Buradan gidelim ya.
İki tane araba buldum. İki tane.
Şuradakileri öldüremeyiz. Çok fazlalar.
Bende hiç silah yok.
Nasıl yok ya?
Allah yok.
Nasıl bulamadın?
Yok. Toplamış. Sen bir numarasın değil mi? Evet.
Evet ya.
Şu an ikimiz varız zaten.
Bir dakika. Ben şuradan güzel bir lootumu yapayım da öyle çekilelim. Hadi hadi gazla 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 gazla.
Bin bin bin. Sen sür.
Lan niye ben sürüyorum?
Ben süreceğim bırak.
Bir dakika, şurada birileri vardı.
Şunları bırak.
Aha! Gelecekler buraya. Çok kötü.
Gel gel. Bin bin bin.
Kaçalım hemen. Arkadan baktılar. Düştüm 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 düştüm. Ez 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 ezebilirseniz.
Bizim.
Bir kaldı, bir kişi kaldı, bir kişi kaldı. Hayır be.
Ya arkadaşlar.
Biz öldük diye bir maç daha atalım ya, değil mi?
Değil mi? Evet arkadaşlar bir maçtan sonra kapatacağız.
Atalım bir maç ya.
Çok uzun olmayacak çünkü.
Tamam, haydi.
Değil mi? Biz maça girince devam ettireceğiz şu an kesin. Evet arkadaşlar şu an oyuna girdik.
Evet. Çok kötü oyun. Diğer oyunda.
Arkadaşlar biraz noob gibi oynadık diğer oyunda.
Ha, şimdi iyi oynayabiliriz.
Gelme, gelme, yer yok.
Bir dakikaya.
Arkadaşlar arkadaşlarımız bizi darazını yapıyor. Nereye atlayacağız? İşaret yap.
Bakalım.
Valla şuraya atlayalım ya.
Tamam, ben de oraya işaret ettim. Şu an ben seni takip etmeyeceğim. Kendim atlayacağım.
Arkadaşlar biz inince tekrar devam ettireceğiz videoyu, böyle sıkıcı olabilir biraz.
Evet arkadaşlar, sıkıcı olabilir, ondan kesiyoruz. Evet arkadaşlar.
İndik.
Evet şu an anana. Tövbe arkadaşlar.
Cananı be, ne sövüyorsun?
Arkadaşlar sıkıyorlar. Bot.
Siz sıkılmayın diye böyle yapıyoruz ya.
Arkadaşlar eğer böyle istemiyorsanız yorumlara yazın. Hemen hemen düzeltiriz. Ve arkadaşlar bunu video başından beri demiyoruz. Like atmayı, abone olmayı unutmayın sakın ama sakın.
Unutursanız yok problem.
Yani.
Gelecek daha iyi videolar çekeriz ama.
Evet arkadaşlar.
Şimdilik böyle kötü videolar çekeceğiz.
Kötü dediğimiz oyun videolara.
Gelecekte daha güzel videolar çekeriz.
Evet, çok hem de çok güzel içerikler üreteceğiz. Şimdi bunlar bizi gene geliyorlar, biraz yapmıyor. Ya yok, gelme.
Abi bizim arkadaşlarımız şu an biz çok drazni ediyor ya.
Gelme. Yok. Video çekiyoruz ya arkadaşlar. Lan gelme diyeyim, anlamıyor musun?
Dur bir ya.
Gelme.
Tam başlattım videoyu tekrar.
Evet arkadaşlar. Sende silah var mı?
Var.
Ben buldum silah.
Oha, seninkiler daha iyiymiş ya.
Ay ya. <laughs> Soracak şey mi? Sen de cevaplıyorsun ya. AKM. Bende var AKM.
AKM.
Yanlış.
Arkadaşlar birazdan benim güzel araba desenimi göreceksiniz.
Sende araba mı var? Arabayla beni almaya geliyor.
Arkadaşlar araba desenim güzel mi sence? Yorumlara yazın güzelse.
Arkadaşlar teminden beri istemiyoruz. Like atın. Aslında isteyecektim ama like atın, abone olun.
Like like. Neredesin ha, gördüm.
Ben seni gördüm.
Bana bak, uçtum.
İşte lan.
Deliyim.
Hayır. Çok güzel araba deseni ya.
Tamam. Hadi bin.
Ben söyle.
Neyse.
Ama çok güzel şimdi.
<sighs> Şimdi nereye gidelim sence?
Bilmem.
Bakalım bir haritaya. Al.
Bence şu an buraya lazım gidelim.
Köprüye gidelim ya.
Köprüden, evet köprüden geçelim buraya.
Biz bence köprüye kuralım.
Evet.
Birisi gelmezse gideriz sonra.
Bence de pusak.
Ha, benzin bitti sandım ya.
Az şu evlerde var ya.
Benzin çok yok.
İşte o ben çok biliyorum.
Var mı sende?
Şu an bende yok ama ben biliyorum.
Nasıl da kendini bulunca kapatıyor.
Şu an arkadaşlar küçük böyle bir şey diyorsanız özür dilerim. Yanımızda arkadaşımız
Bir arı vızıl diyor. Ama biraz kocaman bir arı.
çok fazla konuşuyor bizde.
Evet arkadaşlar, arkadaşımız vızıldıyor.
Yanımızda çok fazla konuşuyor bizimle, o yüzden küçük sesler duyabilirsiniz.
Ve
Şimdi köprüyü geçtim mi ben ya? Köprüyü geçmişik.
geri git geri. Aa, adam geride.
Ben ezerim onu ya.
Sıktı sıktı sıktı. Bot da. Aha gördüm.
Ay gördüm, ben de gördüm.
Ya arabada mı?
Gerçek.
İşte lan.
İkisini de aldım.
Kim vardı be?
İki kişi vardı, ikisini de aldım ben. Bir dakika, şunun da bir lootuna ben bir bakayım.
Buna baktın mı?
Baktım ya, baktım, bir şey yoktu. AKM alırım.
Kaçıyorum. Şaka şaka.
Kaçma, beni unuttun. Al beni. Bana bırak arabayı, ben süreyim ya. Lan.
Süre bastım gene.
Tamam, haydi bin. Nereye gidiyorduk? Hah, köprü pususuna. Adam gelmeyecek gibi, ben bir deneyelim bence.
Peki ne zaman geçti? Ben koşuyorum ya.
Ah, hop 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 hop. Şurada birisi var.
Adam. Hadi sen
Öldürdüm.
öldürmedim, bayılttım.
Yo, gitti.
Gitmedi. Şu arabayı bıraksana.
Bak. Onun lootunu da bari sen al ya.
Bassana.
Bir dakika, şurada birisi daha var.
Sen beni bekle orada. Ben peşine geliyorum.
Ah.
Ben peşine geliyorum, sen bekle. Bekle lan.
Aa, bir insan değilmiş ki.
Az siktir.
Boş boşuna mermi. Abi sövme be.
Ah. Beyzim bitti. Nasıl hemen?
Sövme be. Sövme. Bak ya.
Arkadaki araba çok uzakta ama.
Biz o zaman bir de alan dışıyız.
Yok yok ha. Gidelim gerideki arabaya bak.
Yok vallahi ben.
Sen öldürmedin ya. Bayılttın onu.
Emin misin? Ben de direkt öldü.
Kaçmış.
Tam ölür o ya, çalmazlarsa. Benim canım yok. Benim canım azmış ya.
O sen bayılttıysan sana sarılacak ki.
Hop hop hop. Hoppala aldım.
Bayılık mı da?
Gerçek adam gelmiyor ya. Şurada birisi daha var.
Gel alalım gidelim.
Lan.
Dur ben.
Arkadaşlar çok kötü bir sprey attım az önce. Üzgünüm sprey için. Lan.
Ah, sıçtır AKM'nin kurşunu kalmadı.
Elimin ayarı bozuldu. Sprey atamıyorum. Bir dakika ya. Şurada adam kaçtı. Şimdi ne yapacağız? Ha ha gel. Aldım.
Şimdi inşallah AKM'yi.
Gerçek adam yok ya. Bıktım şu botlardan.
Şunu alamıyorum ben çünkü kurşunu bitti zaten.
Benim kurşun az var ya. Çok yok.
Ben AKM'nin 2 kurşun kaldıydı.
Benim valla çok sayılmaz bu ya. Çabuk biter.
Şu yolda mı lan?
Hop.
Alırsın. Aldım.
Bu bot ya. Bıktım botlardan.
O ne?
Şu an neden AKM'yi bıraktığımı sorabilirsiniz.
Aha araba.
M762 benim çok hoşuma gidiyor, o yüzden bıraktım AKM'yi.
Bekle hemen arabayı alıp geliyorum.
Tamam ben buradayım.
<laughs> Arkadaşlar.
Dans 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 edelim, dans edelim. Hadi hadi dans edelim. Hadi ya gel artık.
Geliyorum.
Taksi taksi.
Ezeceğim. Bak şimdi rampa.
Anana vurdun.
Olmadı ya. Dur ben yapacağım ama.
Ben ezeceğim.
Gel gel gel. Gel gel gel. Gel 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 gel. Çabuk çabuk çabuk. Bir rampa var burada çok güzel.
Bindim. Nerede ya?
Burası. Ay, çok güzel atlayacağım. Basıp gidelim şöyle oldu.
Hadi arkadaşlar göreceğiz bakalım nasıl atlayacak diye.
Evet arkadaşlar. Şöyle bir yapalım.
Bu oyundan sonra videoyu kapatacağız ya.
Videoyu kapatacağız arkadaşlar.
Yarın yeni video gelebilir.
Bugünlük bu kadar. Gelebiliriz.
PUBG videosu, bunu severseniz.
Neresi lan? Unuttum lan.
Neydi?
Rampa.
Rampayı unuttu benim arkadaşım. Bir de atlayacağım <laughs> demişti.
Dur ben atlarım.
Oo.
Ama harbiden rampayı unuttum ben ya.
Aa, şu arabaya gidelim ya.
Dur dur.
Şunu alalım, bu daha iyi.
Bekle.
Bayağı güçlü.
Bekle.
Bak şurada.
Bekle. Bekle.
Yok yok şuna gidelim. Yok şu bizim araba mı ya? Lan kafayı keseceğim, bana salsana şunu. Arabayı bana salsana. Arabayı bana salsana.
Ben bir tek atlarım ya.
Hadi. Lan benzin bitecek.
Tamam.
Dokuz.
Bekle.
Bitecek benzin.
Basıyorum, basıyorum.
Benzini bitireceksin.
Şimdi atlayacağız.
Göreceğiz arkadaşlar şimdi nasıl atlıyor diye.
Gel burada gördün mü? Aa, öldün mü?
Hayır, atladım bile.
Öleceğim.
Uçtum. Çok güzel uçtum. Senden daha uzağa gittim. Bir dakika. Canım yok. Ah, tamam bastım. Hadi gidelim.
Alana gidiyorum.
Tamam.
Arkadaşlar burada bir yerde sinek vızıldıyor ya. Sesini duyuyor musunuz?
<laughs> Boş ver ya. Ne sineği ya. Hop. Bir dakika.
Burada bir adam drop
İstemeden girdim buna.
drop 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 drop.
Nerede drop?
Burada uçağı gördüm, drop orada bir yerde. Gidiyorum.
Bu video hoşunuza giderse bir dahaki videoda başkasını da çağırabiliriz. İsterseniz.
Bir konuk yani. Küfür etme. Arkadaşım işte.
Ha, burada bizim bir arkadaşımız var. Onun yüzünden biraz konuşamıyoruz fazla.
Ya bir gitsene sen. Git lan.
Arkadaşlar aslında videoyu kapatmıştım. Bir işimiz çıktı da. O yüzden.
Önemli değil işte. Ama sizden daha önemli olamaz.
Evet. Evet. Doğru. Bu video hoşunuza giderse dediğim gibi yarın başkasını da çağırabiliriz.
Konuk çağırırız. Bence şu tepeye alalım.
Neresi?
Şurası.
Güzel.
Burada duralım.
Olur. Tamam. Dışarılarda bir şey oldu da onun için biraz sustuk. Burada sıkıldım ben ya.
Burada ne var?
Hop hop hop. Bıktım botlardan ya. Herkes de bot. Bot oyununa düşmüş ki ya. Gerçek adam yok. Çok sıkıcı.
Ya pin ya pin. Pin pin pin.
Arkadaşlar biz kendimizi öldürsek mi ne yapsak? Hepsi bot, hiç gerçek adam yok.
Şurada gidiyor zaten. İşaretlediğim yere.
İşaret, nereye işaretledin? School, tamam. School'a gidelim ya. Lan istemeden ateş ettim. Çünkü School, tam school'a gidelim ya. Güzel orası. Yarın iki video çekebiliriz isterseniz.
Evet. Ya pin pin pin.
Bir başka bir PUBG videosu, bir de başka bir oyun videosu çekebiliriz. Ya da iki PUBG
Evet. Ya Brawl Stars isterseniz, nasıl oyun isterseniz hemen söyleyin. Yoksa da yükleyeceğiz.
yükleriz ya, yok problem.
Yani.
Sonra çekeriz onun videosunu da.
Biz de PUBG ya da Brawl Stars falan öyle oyunlar oynamak istiyorsanız
Yorumlara yazın isteyenlere ID'mizi vereceğiz, söyleyeceğiz.
biz isim vereceğiz, siz de yazacaksınız, sonra sizinle oynayabiliriz. Ama isterseniz.
Hepinize bizim
Orada birisi var mıdır? Yok. Sıkıldım ben ya.
bence
Oyunda botlar var.
demek ki geri gelmedik ya.
Bir dakika, ben şuradaki tavayı alayım.
Ha?
Tavayla bot öldüreceğim.
Şeyde gerçekten öldürür yani, yumrukla öldürür.
Tavuk yok mu ya tavuk?
Ben de var.
Pişiririz.
Ne yapayım?
Tava var bak elimde.
Tabii mi?
Pişireceğiz.
Ben işaretlediğim yere geleyim.
Arkadaşlar ne olursunuz bu videoya like atın.
Evet arkadaşlar.
Sonra biz gaza geliriz ve daha güzel çekeriz. Bu ilk videomuz olduğu için böyle garip.
Aa, okula geldik.
Benim arkadaşımın da bir kanalı var.
%100 Lord of Death.
İşte o söyledi ya.
Yani arkadaşlar. Ve okula geldik. Okulda bence insan vardır ya.
Var mıdır? Göreceğiz bakalım. Hop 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 hop. Şşş. Sakin ol koçum, sakin ol.
Ya bak vardır dedim. Beyzin.
Hı.
Beyzin değil.
Nerede bunlar ya?
Şurada şurada.
En üst katta mılar?
Üst kattan çıkıyorlar galiba.
Neredeler?
Şuradan.
Çıkalım en üst kata.
Sen çık, ben buradan oyalayacağım onları.
Ben %100 ölürüm ama.
Bak yok galiba üst katta. Şöyle ben de geleceğim. Ben Toş'un okulu işaretlemişim.
Burada bir ölü var.
Sen neresin?
Adam alt katlarda.
Tamam sen alt katta mı?
En üst kattayım.
Ben şu an göreyim seni. En üst kata çık en üst. Orada pusan vardır.
Ben en üstteyim.
Dur çekil şunu. Bir şey atayım.
Şu an çok fena korkuyorum. Yukarı çıkıyor diyecektim de.
Bir şey attım oraya. Çekil oradan. Yanma. Ben de geliyorum en üst kata. Aşağıda adam varsa indiririm.
Giremezsin. Şşş, kim attı bombayı? Başkası tam hile ya. Yanıma çıkabilir misin? Ha geldi. Buradaki yukarıda. Lan senin ne ult yapıyorsun? Ben burada öleceğim. En üst katta, en üst katta.
Nasıl?
Oradan çık çık önüne çıkar bir anda.
Of ya.
Öldün mü?
Tamam arkadaşlar.
Şimdi arkadaşlar like atmayı
Like atmayı, abone olmayı unutmayın.
almayı unutmayın. Böyle daha çok videolar isterseniz abone de olun.
Bizi takipte edin.
Evet.
Hadi artık.
Hoşçakalın. Bugünlük bu kadardı. Biraz yorulduk.
Evet ya.
Biraz ama arkadaşlar.
Yarın devam ederiz.
Evet. Şimdi hoşçakalın. Bay bay. Bir sonraki videoda görüşürüz. Hoşçakalın. Bay bay.